Merhaba arkadaşlar. Yaesu F T M üç yüz D'de kanal silme özelliğini bu videoda göstereceğiz. Şimdi memory modundayız. Yani hafıza modundayız. yedinci kanaldaki bu dört yüz otuz dokuz üç yüz yetmiş beş frekansını buradan silmek istiyoruz. E, V M tuşuna uzun bastığımızda arkadaşlar ekrana böyle bir kanal listesi geliyor. Burada knob yardımıyla silmek istediğimiz kanala geliyoruz ve bu knob'a üstüne bastığımızda, tıkladığımızda Recall, Write, Edit ve Delete seçenekleri çıkıyor. Biz bu Delete'e gelip bastığımızda silinsin mi diyor. OK dediğimizde bu kanalı, yedinci kanalı boşalttı. Şimdi biz bu kanalı tekrardan kaydetmek istiyoruz. Memory konumundan V F O moduna geliyoruz. Ekrana frekansı yazıyoruz. dört yüz otuz dokuz üç yüz yetmiş beş şeklinde. Röle frekansı yazdığımız için kendisi otomatik shift atıyor. Tonu nereden ayarlayacağız? Fonksiyon tuşuna bir kere basıyoruz. Fonksiyon tekrar aktif hale geliyor. Buradaki knob'dan içine giriyoruz ve buradan rölenin ton ayarlarını ve sequence type ayarlarını e, detaylı olarak ayarlıyoruz. Sequence type'a gelip e, buradan knob'un üstündeki düğmeye bastığımızda ton, ton sequence çıkıyor. Biz ton sequence, yani hem dinleme hem de gönderme tonunu kullanacağımız için ton sequence seçiyoruz. Alt kısımda da ton ayarlarını yine knob yardımına gelip knob'un üstüne bastığımızda e, ton değerlerini de buradan knob yardımıyla sağa sola çevirerek ayarlayabiliyoruz. Tonumuz seksen sekiz buçuk olduğu için seksen sekiz buçuk tonu seçiyoruz ve bu şekilde e, ton ayarlarını da yapmış oluyoruz. Yukarıdan e, power ayarları da yapılabiliyor. Onu kısa yol tuşu atayarak e, mic üzerinden de yapabiliyorsunuz. Ekrana tekrar dönelim. Bunu hafızaya almak istediğimizde yine V M tuşuna uzun basıyoruz. Ekrana yedinci kanal geldi. E, buraya kaydetmek için buradan yine knob'un üstüne basarak write e, konumuna geliyoruz. Write'a onayladığımızda bunu yedinci kanala kaydetti. Şu gelen ekran A P R S ekranı, oradan çıkıyoruz arkadaşlar. V M tuşuyla memory moduna geçtiğimizde yedinci kanala röle frekansımız kaydoldu. Mandala bastığımızda yedi bin altı yüz kilohertz düşüyor. Ee, şu an aktif bir röle olmadığı için bu frekansta kuyruk sesi alamadık. Ama e, kanal kaydı ve kanal silme bu şekilde arkadaşlar.